Güzellik Part 1.
Dilu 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 dilu.
Arkadaşlar kardeşimin yanında ne yapayım?
Dilu dilu dilu.
Ah.
Dilu dilu dilu.
Oh. Hadi bakalım.
Dilu dilu. Dilu.
Tuvaleti. Ay efendim.
Dilu dilu.
Hadi bakalım kalk artık.
Dilu dilu. Dilu dilu. Şimdi sen dışarı bakacaksın. Dilu dilu dilu.
Hadi. Tamam, dersimi çalışacağım.
Dilu dilu.
Ya bu kızın işi gücü ders, güzellik yapacağım.
Dilu dilu. Dilu dilu. Dilu dilu.
Evet, neler yapsam.
Dilu. Dilu di. Dilu dilu.
İlk önce bir saçlarımı tarayıp toplayayım.
Dilu dilu.
Bir dakika arkadaşlar, şunu şöyle koyuyorum.
Dilu dilu.
İşte topladım.
Dilu dilu.
Çok kolay oldu. Birazcık sonra pis pis pis.
Dilu dilu dilu.
Tamam. Çok güzelim. Çok güzelim.
Dilu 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 dilu.
Bu dünyada benden güzeli yok. Huhu. Hadi bakalım, derslerim bitti mi?
Dilu dilu.
Sayıları şunu da tamamlayayım.
Ben hepsini araba oynayacağım. Ben onunla oynamayacağım.
Evet, şu da.
Allah ben gidip araba oynayalım.
Bitti.
Kimi?
Tamam o zaman. Oo, bir duyuruyu unuttum. Arkadaşlar bir duyuruyu unuttum. Bu arada arkadaşlar bu yeni aldığım kutu. Ve bu güzellik part 1 dedim en başta ama aslında part 1 sadece 1-2 bölümlü de olabilir. Onu bilmiyorum ve yeni aldığım bir eşyadan, yeni değil de çok kullandığım bir eşyadan göstereceğim. Eşyalarımı da sıklıkla görebilirsiniz. Bir dakika.
Tamam. En güzel parıltılı mücevherleri.
Ama nasıl bunu çıkaracağım? Nasıl bunu çıkaracağım?
Bakın arkadaşlar.
Ama nasıl?
Tamamdır. Parmağın nasıl çıkar? Dit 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 dit.
Zaten çıkarıyorum ama
Dit. Pembe. En büyük taş. Arkadaşlar bundan ben birkaç yaşamak istiyorum.
abla.
Kesinlikle videolarımda göreceksiniz.
Abla bana nasıl açacak?
Bir dakika arkadaşlar.
Açıldı mı?
Yapışmış.
Nasıl?
Çıkartamaz. Ha, çıkardım.
Nasıl?
Ha. Hadi bakalım arkadaşlar, önümüze girdim. Ben size çıkarım. Hadi çık, bana devam edeceğim. Dışarı çıktım da ne yapacağım? Gerçekten deliyim. Harbiden kızı çağırsa mıydım ben? Benim akılsız kafam. Neden kızı çağırmıyorum ben? Kızlar! Ölü ne oldu? Öldün mü ölü? Ben oynamayacağım. Öldü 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 öldü. Ölü. Ben Rainbow Dash'im, ölü değilim. Ve bu Zeynep ÇAĞLAR kanalının kanal abonesi. Aslında ben LPS'ini aldım kanal abone ama bir günlük onun yerini çaldım. <laughs> Ama arkadaşlar çok fazla Rainbow Dash'im olduğundan yapacağım ben de umarım. Umamazsın, umamazsın, umamazsın Zeynep, umamazsın, umamazsın. Tamam ya, biz oyuna dönelim. Vallahi bayılacağım. Bayıldım gitti. Rainbow Dash. Rainbow. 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 Ne var?
Ders çalışmak istiyorum. Kızım sen güzelliksin. Güzellik, güzellik, güzellik. Hani sen her gün kuyruğunu tararsın, saçlarını tararsın ya. Toplarsın ya. Üf, ders, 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 ders. Bana ders kitaplarını ver kız. Sen güzelliksin. Güzellik, güzellik. Bak heceliyorum. Güzellik. Güzellik, güzellik yok. O da ne demek şimdi? Allah. Ya kızım sen güzellik uzmanısın ya. Güzellik, güzellik. Güzellik deli. Deli senin butiğin de olacak. Güzellik butiği. Güzellik, güzellik. Çalışmak. Anlamıyorsunuz. Çalışmak. Ne güzelliği be. Öldürdünüz adamı. Daha kuyruğum çıktı. Sokamıyorum. Sokamıyorum. Çalışmak. Hafızamı kaybettiğim için ben çalışmak diyorum bence. Çalışmak, çalışmak, çalış, çalış, çalışmak. Güzellik nedir? Güzellik. Ne ya bir söz? Çalışmak. Çalışmak. Evet arkadaşlar, güzellik videomuzu izlediğiniz için hepsinize teşekkür ederiz. Burada devam edecek. Evet, edecek. Çalışmak. Çalışmak. Çalışacağım. Ben çalışacağım. Ben çalışacağım. Çalışacağım. Çalışacağım arkadaşlar. Artık ben hep çalışacağım. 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 Oh, Rainbow Dash, iyi misin? Çalışacağım. Çalışacağım.